Sarı çamın dalları, sarı çamın dalları, kaldır Fatmam kolları, kaldır Fatmam kolları. Fatmam kimden öğrenmiş, Fatmam kimden öğrenmiş, çifte göbek atmayı, çifte göbek atmayı. Lay lay lom lay la lay lay lom, lay lay lom lay la lay lay lom, lay lay lom lay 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 lom, lay lay lom lay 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 lom. Çivin çaktım tahtaya, çivin çaktım tahtaya, çağırın gelsin Fatme'ye, çağırın gelsin Fatme'ye. Fatmam neden gelmiyorsun, Fatmam neden gelmiyorsun, Mehmet gelsin bakmaya, Mehmet gelsin bakmaya.
Eskihisar Köyü Şehit Nuri Çavdar İlköğretim Okulu öğrencilerine bu güzel gösteri için teşekkür ediyoruz. Sayın Valim, değerli misafirler, sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk ve tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Programımız açılış konuşmaları ile devam ediyor. Eskihisar Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanı Sayın Ali Çankırlı'yı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Çankırlı.
Sayın Valimiz, Genel Başkan Yardımcımız, Antalya Milletvekilimiz, Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Sayın Kaymakamımız, İl Müdürüm, Kırsal Kalkınma ve Örgütlenme Şube Müdürüm, Elmalı Belediye Başkanım, Yuva Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli il ve ilçe başkanları, kamu, kurum ve kuruluşların değerli temsilcileri, muhtarlarım, kooperatif başkanlarım, açılışımızı onurlandıran siz değerli hemşehrilerimiz ve misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, Eskihisar Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Soğuk Hava Tesislerinin açılışına hoş geldiniz. Tesisimiz iki bin ton olarak projesi verilmiş olup Tarım Bakanlığımıza, kooperatifimizin desteğiyle de üç bin ton olarak hayata geçmiştir. Tesisimizin bir ayrı özelliği de Antalya'da ilk defa atmosfer kontrolü sistem odaları bulunması, bu açısı, bu açıdan da gururluyuz, mutluyuz. Tesisimize projemizin kabul aşamasından uygulamasına kadar emeği geçen başta Tarım Bakanlığımız, değerli yetkilileri, Sayın Valimiz, özellikle Sayın Valimizin ruhsat aşamasındaki bize yardımlarından dolayı ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. İl Müdürüme, Kırsal Kalkınma ve Örgütlenme Şube Müdürüm ve ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamıma, il ve ilçe başkanlarıma, ihaleye alıp bu güzel tesisi bu hale getiren Özgür Soğutma Ahmet Öztürk'e, Sayın Belediye Başkanım, Elmalı Belediye Başkanıma, Yuva Belediye Başkanıma, ilçe Tarım Müdürümüze ayrı ayrı teşekkür eder. Tesisimizin köyümüze, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diler, saygılar sunarım.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Antalya İl Gıda Tarım Hayvancılık Müdürü Sayın Ahmet Dallı'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Müdürüm.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Antalya Milletvekilim, Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, siyasi partilerimizin değerli il ve ilçe başkanları, kooperatif başkanlarımız, Ziraat Odası Başkanımız, Elmalı vatandaşlarımız, Eskihisar Köyü Kalkınma Kooperatifi'nin üreticileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Böylesi güzel bir günde Hıdrellez'de böyle bir tesisin açılışına birlikte bir arada yapmaktan duyduğum memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Bu bugün burada açılışını yapacağımız tesis, bakanlığımızın yatırım programı çerçevesinde düşük faizle yaptırılmış olup iki yıl ödemesiz toplamda on iki yılda ödenecek ve toplam tutarı iki buçuk trilyon lira destek olarak karşımızda. Toplamda iki bin ton olarak projelendiren bu tesis daha sonra kooperatif tarafından üç bin tona çıkartılmış ve toplam maliyeti de dört buçuk trilyon lirayı bulmuştur. Değerli katılımcılar, hepinizin malum olduğu üzere ilimiz son derece önemli bir tarımsal potansiyele sahip olan bir ildir. Gerek örtü altı üretimde gerekse de meyve üretiminde Türkiye'nin en önemli ili konumundadır. Dolayısıyla söz konusu bu tesis ürünlerimizin değerlendirilmesinde ve pazarlanmasında son derece önemli bir rol oynayacaktır. Ürünlerimizin saklanmasında ve muhafaza edilmesinde bu tesisin özellikle Elmalı'ya ve Eskihisar Köyü'ne sunacağı katkı şüphe götürmez. Bakanlığımız özellikle son on yıldır üreticimizin yanında olmaya devam ediyor. Bu tesiste olduğu gibi. Çünkü üreticimizle birlikte üreticimizin üretimini geliştirmek için son on yılda vermiş olduğu tarımsal destek tutarı gerçekten çok önemli boyutlara ulaşmıştır. iki bin iki yılı başında toplamda ülke genelinde vermiş olduğu tarımsal destek tutarı neredeyse yirmi katına artırmıştır. İlimizde ise iki bin on iki yılı sonu itibariyle seksen trilyon lira tarımsal destek ödemesi gerçekleştirmiştir. Bunlara şöylece kısaca değinirsek, ilimizde iki bin üç ile iki bin on üç yılları arasında yirmi altı tane tarımsal ko- kooperatifimize on sekiz buçuk milyon lira tutarında kredi kullandırılmış. İki tanesine ise iki kooperatifimize ise soğuk hava deposu olmak üzere toplam sekiz kooperatife proje uygulatılarak yedi buçuk milyon liralık kredi daha kullandırılmıştır. Bu projeler ile iki yüz elli aileye yedi yüz baş gebe düve dağıtılmış, toplam on iki bin ton kapasiteli iki adet soğuk hava tesisi ve altı yüz elli ortağı çevre köylerin üreticimizin hizmetine sunulmuştur. Elmalı ilçesinde kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi projesi kapsamında iki bin altı ile iki bin on iki yılları arasında on dokuz adet ekonomik yatırım projesi uygulanmış, bunlara dört trilyon lira hibe desteği sağlanmıştır. Ve yedi yüz adet makine ekipmana iki milyon dört yüz bin lira hibe desteği sağlanmıştır. Eski, Eskihisar köyümüzde ise elli dört adet makina üreticimize kazandırılmış ve yüz yirmi sekiz milyon lira, yüz yirmi sekiz bin lira tutarında hibe desteği sağlanmıştır. Kooperatif Bakanlığımızca yatırım programına alınan bu projeyi iki bin ton olarak almış, üç bin tona ulaştırmıştır.
Köyümüzde toplam dört yüz doksan dekar alanda örtü altı sebze yetiştiriciliği yapılmakta ve işletmeler aile işletmesi şeklindedir. Eskihisar köyünde arazilerin mülkiyetinin intikalinden dolayı, intikal problemlerinden dolayı da yaklaşık beş yüz dekar arazi daha da bu, buna ilave olarak bulunmaktadır. Köyümüzde ve çevre köylerde biyolojik mücadele ve iyi tarım uygulamalarına örnek olmaktadır. Bu tesis aynı zamanda üreticimizin daha modern anlamda tarım üretimi yapmasına da yol açacaktır. Ben bugün bu tesisin açılmasında emeği geçen başta kooperatif başkanına, muhtarımıza, köylülerimize, katkısı olan Sayın Valimize teşekkürlerimi arz ediyorum. Projenin ve tesisin öncelikle Eskihisar halkına ve Elmalı halkına hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Dallı'ya konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere Elmalı Kaymakamı Sayın Mehmet Murat Çekmen'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Bana biraz kısa geliyor. Sayın Valim, Sayın Genel Başkan Yardımcım, değerli Antalya Milletvekilimiz, protokolümüzün değerli üyeleri, çevre köylerden gelen çok kıymetli Elmalılar ve değerli Eskihisar köylüleri, hepiniz Eskihisar Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin soğuk hava deposunun açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Toplam yatırım bedeli dört nokta iki trilyon olan, bunun iki milyon dört yüz seksen